Herkese selam arkadaşlar. Criminal Challenge serimize hoş geldiniz. Ben Yasin.
Ben Okan.
Ben de Doğukan.
Ne yapıyoruz bugün Okan?
<laughs> Niye vurdun?
Yavaş vurdum be.
<laughs> Ne dedim? <laughs> Şöyle yapacağız.
Evet, ne yapıyoruz bugün?
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz harbi?
Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım.
Biz niye geldik oğlum buraya?
Bak.
Aman aman nereye geldik böyle?
Bugün birbirimizi ne kadar tanıdığımızı öğreneceğiz. İnşallah. <laughs>
Kendi hakkımızda sorular soracağız. Bilemeyen olursa kura çekecek. O kuradan hangi ceza çıkarsa o cezayı uygulayacağız.
Arkadaşlar cezayı videonun içerisinde sizler göreceksiniz.
İlk kimin başlayacağını belirlemek için uzatıyorum arkadaşlar. Hadi çekin. Kısa çöpü çeken ilk soruyu sorar işte.
Evet.
Çek kardeşim.
Şunu çekiyorum. <laughs> Sal.
Ova, Doğukan çekti.
Doğukan.
Ben soruyorum değil mi?
İlk soruyu Doğukan soracak.
Aynen geç. Aynen tahtalarımızı alalım.
Şunları bana ver onları.
Sen gülünce... Dur ıslak mendil alayım ya. İlk soruyu Doğukan soruyor arkadaşlar. Biz hazırız. Sen de hazırsan başlayalım Doğukan.
Ben de hazırım. Ama dur. Soru. Önceden evden belirleyecektik onları ya.
Belirleseydin kardeşim.
Evet. Niye belirlemedi?
Vallahi.
Biz belirledik.
Sanki çalışan anasını avradını.
Ben belirledim.
Ben belirleyemedim çünkü çalışıyordum. Ama ben bulurum hemen.
Ben de belirleyemedim, yatıyordum çünkü.
Sıkıntı yok. Evet, tamam hadi sor.
Tamam.
Şey
Hayatım boyunca okuduğum kitap sayısı. A1, B2, C3, D4.
3 seçenek olacak. Tamam, doğru cevabı göster.
Lan gözüküyor mu?
Gösteriyorum.
Salak.
Sen de göster. <laughs> Cevap neydi?
Evet. Çevir abi.
2 dedim.
Ya ikimiz de bildik.
Aa, vallahi 2.
Ne yapacağız şimdi?
Şu an Doğukan'ı gerçekten de tanıyormuşuz arkadaşlar, onu
Tamam bitti. Aynen.
Evet.
öğrendim.
Aynen.
Evet.
İlkinden kurtulduk, cezayı o zaman o yemiyor mu?
Evet. Yok, cezayı o yemeyecek.
Adam ahiret sorusunu soruyor.
Şimdi tamam. En son izlediğim yabancı dizi neydi? A.
Alalım.
Stranger Things. B. Peaky Blinders. C. La Casa de Papel. Bir saniye.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok heyecanlıyım.
Ben yazmadım ama sen.
İnşallah gözüküyordur ya.
Salak niye şey yazmadın ki seçeneği?
Ya direkt yazdım.
Tamam.
Evet. Cevabı alalım.
Cevap neydi?
Peaky Blinders yaptım. B.
La Casa de Papel.
İkimiz de kaybettik. C neydi? La Casa de Papel.
La Casa de Papel.
A. Stranger Things.
Evet.
B. Peaky Blinders. C. La Casa de Papel.
Vallahi aklımdan geçti. Karıştırıyorsun.
Çek dersin.
Buyur önden.
Aldım.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi kanka.
Açıyorum.
Ah.
<laughs> Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim ki.
Ben sevinebilirim.
Kola.
Bakabilir miyim bir onlara?
Ne?
<laughs> Hadi yine iyisin.
Hadi be!
Hadi yine iyisin.
Bakabilir miyim?
Allah belasını vermesin. Dakika bir gol bir ya.
Hadi yine iyisin. Kola. Kafasından üzerine kola dökeceğiz.
Evet Doğukan, o şeref sana ait.
Şimdi bir tane bunu eliyoruz mu bunları?
Bir dakika. Allah belanızı vermesin.
Dök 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 dök.
Tamam yeter ya.
Dök dök.
Geri zekalı.
Dur, daha yarısına var.
Allah aşkına.
Daha yarısında var.
Yeter yeter.
Yumurta gelse daha iyiydi.
Sana da aynısını yapacağız ha.
Abi yap lan.
Yine 3 cevaplı şeyimiz var.
Evet.
En sevdiğim komedi filmi nedir?
Ne yapayım oğlum ben senin sevdiğin komedi filmi ya.
Hakkında ne biliyorsun işte?
Evet.
A. Recep İvedik, B. Kolpaçino, C. Eyvah Eyvah.
Yazdım ben. Çevir kardeş.
Kolpaçino dedim ben.
B mi yani?
Evet.
Hadi be lan.
Kolpaçino.
Tamam o zaman.
<laughs> Benim de Kolpaçino'ydu.
Tamam yeter, 3 tane soru sordu ya.
Evet.
Ben geçeyim.
Şimdi sen mi sormak istiyorsun?
Ben sorayım, ben sorayım. <laughs> Kolay yedim ya, ben sorayım.
Evet.
Var ya hiç acımayacak bana. Yanlış bilirsin.
Sadece sana mı?
Sen bir şey yapmadın ki, ben döktüm kolayı.
Abi ceza oydu. Ne yapabiliriz?
Aynen Yasin, mecburiyetten, yoksa sen en sevdiğim arkadaşımsın.
Kesin öyledir. Yasin mikrofon nerede?
Hazır mısınız gençler? Etkisinde kaldım yabancı film. Tamam mı?
Tamam.
Uzun süre boyunca etkisinde kaldım yabancı film.
Evet.
A. Replikalar.
Evet.
B. Titanic. C. Yüzüklerin Efendisi. Bir daha göstereyim. Az önce gösterdim. Evet. B. Titanic.
A dedim ben.
Ben de A dedim.
Bak sen.
Bu kazık soruydu.
Ayda. Hava.
Kazık soruydu.
Aynısı en sevdiği Allah'ıma kitabıma
Gerçekten de Titanic'i izlemediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
yemin ediyorum izledim. Vallahi billahi izledim.
Gerçekten de etkisinde kaldım mı?
Vallahi billahi kaldım.
Yasin sırf bize ceza vermek için oynama.
Ağlıyordum. Sana yemin ediyorum hayır bak. Sana yemin ediyorum ağladım lan, ağladım filmde. Vallahi ağladım köpek.
Tamam çekelim hadi.
Abi ben bu çocuğa hiçbir şekilde güvenmiyorum.
Karıştır şunu.
Vallahi güvenmiyorum, billahi güvenmiyorum.
Ama bak yemin ediyorum Allah
Buraya
A'da videosunda
kitap
koymayacağım, sıkıntı yok.
da böyle yapmıştı ama haklı çıktı bir kere.
karıştırıyorum. He? Ne? Ama Allah kitap karıştırıyorum bak.
A'da videosunda da böyle yapmıştı. Tamam.
Durduk yere karıştırmam. Evet, hazır mısınız gençler?
Hazırız.
Oğlum inşallah yumurta çıkmaz ya.
Oo.
Şöyle altlardan bir tane alayım.
Aktar daha kazık. Hadi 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 hadi.
Ya.
Ne ya, yumurta mı?
Kola çıktı.
Oo! <laughs>
Şöyle göstereyim.
Seninki hadi.
Ne? Nişasta mı?
Nişasta.
Lan ne şanslı çocuk ya.
Lan bu hile yapıyor ya.
Abi soruları zaten ben
Atıyoruz mu bunları?
İyi Allah'tan ikinize de ceza çıktı.
yazdım. Aynen.
Nerede kola? Hı.
Yarısına kadar dök bak.
Tamam. Şş, dik dur, dik dur.
Ya.
Erkek adamsın sen, dik dur.
Lan hepsini dökme.
Hayır, hayır.
Yeter yeter.
Kolanın tadını aldım lan.
Tamam vallahi bak yarısı. Aha.
Az daha dökebilirsin, şu an bakıyorum da.
Lan yapma.
<laughs> Bu kadar mı kinliydin? Kin tutmuş sana.
Nasılmış?
Allah kabul etsin.
Nişasta. Nereye göstereyim? Buraya mı göstereyim?
Ver lan ben de içeyim biraz.
Tamam.
Gözlerim yandı.
Döküyorum arkadaşlar.
Bekle bekle bekle.
Ne?
Allah'ıma kolanın tadını aldım ya.
Dik dur.
Tamam.
Kapat gözlerini falan.
Kapat.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിടടി മുഴുകി തരികിട.
Tanımaz olaydın.
Saça bak Allah aşkına, saça bak.
Abi tahmin edebiliyorum.
Oğlum yakıştı ama var ya, değil mi?
Oha.
Kameraya geldi, dur yakıştı ama. Dur bana geldi. Yapma lan. Yakıştı ama bak beyaz saç yakıştı sana Okan.
Ya.
Gerçekten.
Harbiden de yakıştı beyaz saç.
Hadi be. Griye döndü saçlar. <laughs>
Oğlum gözlerim yandı lan.
Vallahi 10 numaraydı ya.
Ah.
<laughs> Hayır çıkarma.
Üstümüzü çıkarabiliyoruz mu?
Ayakların oğlum. <laughs>
Ya sen sor hadi, diğer soruyu da sorar mısın?
Gözünüzü Hayır bu nişasta kimin fikriydi Allah aşkına?
Diğer soruyu da sorar mısın?
Ay üstüne oturdum.
O benim değildi, benimki oradaydı.
Nişasta benim fikrimde.
Frozen'a ver, Frozen'ımı ver.
Yapılır mı lan bu? Benim de soracağım günler gelecek.
Bana acımasız davranma. Hayda. Kayışın
Kaşımı neden beyazlaştırmadın?
Evet. En sevdiğim yemek.
cevapları alalım.
A. Kuru pilav. B. ızgara tavuk. C. Kırmızı et. Evet. Göster <laughs> tipe bak ya.
Tamam.
Çevirin gençler. A.
A dedim valla.
Kuru pilav.
Vallahi yemin ediyorum sen daha soruyu sormadan yazdım ben.
Oo.
Yemin ediyorum sana.
Ama doğru bak, kuru pilav.
Evet.
Vallahi kuru pilav.
A niye dedim?
A dedim işte, kuru pilav.
Ben de A dedim.
Kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular soruyorsun.
Tamam geri zekalı.
Ben de A dedim.
Doğru yani, cevap doğru.
Ha.
Yani sizi
Son.
Kuru fasulye şu peçeteyi versene.
kandırmadım.
Rengi değişti ya.
Sırılsıklam oldu harbiden de.
Oğlum bak vallahi gözlerimi <laughs> şöyle kapatamıyorum ha, yapış yapış olmuş.
<laughs> Abi ya.
İşte bak.
Niye bu çıktı?
Uzaklaşır mısın şuradan he?
Abi.
Yumurta çıksa daha iyiydi biliyor musun?
Vallahi yumurta çıksa daha iyi.
Olsun, ben en azından bir tane şey aldım.
Ne?
Hadi yine iyisin, şeyini kazandım.
Hadi.
Aynen doğru. Doğru.
Üçüncü sorunu da sor.
Aha.
2 kere 2 kaç eder?
6.
A4, B5, C6.
5. Nasıl 4?
6 salak.
Yayıncı da YouTuber sayılıyor değil mi? YouTube'a video atıyor sonuçta.
Evet.
Tamam.
Tabii ki de.
En sevdiğim YouTuber.
Tamam.
Yani izleyen, severek izlediğim bir YouTuber diyorum,
Cevapları alalım.
Tabii.
tamam mı? A. Orkun Işıtmak. B. Barış Bıra. C. Atakan Özyurt. Gösterin. Acımasız olma.
Ya yine.
Şimdi bu kadar.
C dedik ikimiz de.
C mi?
<laughs> C dedik.
Hadi. Buradan Atakan Özyurt'a selamlar. Senin yüzünden.
Çocuğun ciğerini biliyorum ben. Ciğerini.
Ama harbiden sağlam yapıyor işini.
Evet, ben geçiyorum.
Zıpla şurada bir zıpla. Kamerayı temizlesene.
Lan bana geldi. Oo.
Sende nasıl olsa mikrofon var, sen hiç çıkarma.
Kazık soruların adresi.
Okan igit.
Elim de ıslak.
Kurut, üstünde kurut.
Üstüm de ıslak.
Hadi. Sordu hadi soruyor.
İlk sezonu izleyip ikinci sezonu izlemediğim dizi.
Ama oha ya! Oha! Ya böyle soru olur mu ya? Bu ne ya?
A. Dark, B. Lost, C. Prison Break.
Aynı cevap vermişiz.
Harbi mi?
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çevir.
B dedim ben.
Salak.
A. Dark.
Yemin et
Vallahi. <laughs>
Lan A diyecektim var ya.
anasını.
Ben Lost'u da Prison Break'i de hepsini bitirdim.
Ben hiçbirini izlemedim.
<laughs> O yüzden kaybettim.
Kardeşim sen çek.
Har önce sen seç.
Yalnız var ya cezalar harbiden efsaneymiş.
Kazık demiştim ama. Abi inşallah yumurta gelir.
Ben bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Kola neyse de nişastanın ben böyle olacağını. İnşallah yumurta gelir. Nişasta yerine.
Yumurtayı ben atacağım, haberin olsun.
Biliyorum. Oo, o da doğru. Arkamı dönerim ha. Belden aşağı atarsın.
<laughs> Abi inşallah. Hadi yine iyisin, gelmez.
Ya oğlum. Ne çıktı?
Yumurta.
Bakayım.
Sirke çıktı bana da.
Vallahi. <laughs> O kolanın
Vallahi.
Abi gel.
üstüne sirke yalnız efsane olur.
Şimdi gelir.
Önce bu. İlk önce öbür elde ilk bana atayım
Abi
Bir tane
sen.
istediğim kişiden başlayabilirdim.
yumurta ha. Tamam.
Tabii tabii bir tane.
Vallahi bir tane yumurta.
Abi tamam. Allah'ım ya Rabbim ya.
Al bunu da cebine.
Oğlum yumurtalar nerede?
At.
Yumurtalar şurada.
Oğlum sen iki tane mi çektin?
Yok la, bir tane çektim, onu yırttım.
<laughs>
Ha.
Bili bili yumurta. Otur. Senin kaşında niye nişasta var şu an?
Bilmiyorum.
<laughs> <laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum ya?
Tamam.
Saçmalama ya.
Abi sen niye ortalığı kirletiyorsun?
<laughs> Oldu mu?
<laughs>
Yaz. Yasin al.
Onu da yapmayacaktım ama şaka yapmıştım ben orada da.
İki. Aa, daha ben varım abi.
Neyse.
Ya
Koklayabilir miyim bir kere ya?
ben de koklamak istiyorum.
Oğlum kokusu buraya kadar geldi ya.
Sirkenin nasıl koktuğunu hepiniz biliyorsunuzdur.
Ben...
Ay yo! Nasıl yandı burnum?
<laughs> Harbi.
<laughs> Salak önden alıştırma yaptı işte ya.
Gerizekalı.
Gel bakalım. Ya ya ya.
Abi yumurta nedir ya? Oo, iyice yedir, iyice yedir. Yumurtayı yedirdin ya.
Ya oğlum kötü kokuyor bu.
Kokar tabii. <laughs>
Yarısına kadar dök.
Ay tükürme pislik.
Yarısına kadar koymayacağım. Çünkü 5 tane ceza var ya.
<laughs> Yüzünü yıkadı.
Bak ne kadar döktüğüme bak.
Ama sirke çok sağlıklı bir şey biliyor musun?
Şuradaydı.
<laughs> Ulan kusacağım dur.
Saçını beslediğini biliyor muydun sirkenin?
İnşallah öyledir.
Hiçbiriniz bilmiyordunuz değil mi?
<laughs> Yeni öğrendiniz.
<laughs> Çünkü attım.
Çünkü biz de yeni salladık. Oğlum ben kafamı şey yaptım mı? <laughs> Yumurta dökülüyor. İnşallah Ne yapayım oğlum ya, Allah Allah.
Lan gözüm yanıyor, gözümü açamıyorum bak. Bir tane peçete falan verin.
Peçeteniz nerede?
Vallahi
İnşallah.
Kullandın mı üzerine?
Hayır.
bir şey yazamadım. Yazamam bak. Bir şey verin, gözlerim yanıyor.
Şuna bir tane ıslak mendil ver.
Islak mendil daha beter lan.
Yok yok abi.
Ne vereyim sana ya?
Gözlerim kızardı mı?
Ha hele şükür. Oo yemin ediyorum kızardı. Bir de benim gözlerim de çok çabuk kızarır ha.
Bakayım gözlerine. Abi harbiden de kıpkırmızı.
Islak mendil, ıslak mendil.
Islak pendil. Bağda andı ikinci vaka.
Geç oldu zaten.
Aynen.
Yok yok. Arkadaşlar cevabım bu.
Hadi. Var ya, aynı sınıfta okuduk. Okulda bu kadar yaz yazmadı.
En sevdiğim yayıncı. A. Vıtıcın.
Ne?
B. Jahrein. C. Berkrip. D. Kemalcan Parlak. E. Ramus 53.
Niye 5 tane seçenek? 3 seçenek demedik mi abi?
Tamam.
Sil vallahi. 2 yanlışı sil.
4C şey yaptın.
Vallahi ben 4 sormadım. Bu 4 soruda ilk soruyu
Ben
Tamam hadi sizin için bir tane siliyorum.
seçeneği sil.
Kimi siliyorum?
Peki nerede?
Jahrein'i sildim.
Ben Jahrein diyecektim ha.
<laughs> Vallahi de.
Seçenekleri bir daha alayım.
A. Vıtıcın. C. Berkrip. D. Kemalcan Parlak. E. Ramus 53.
Ben bunların ne yaptığını bilmiyorum ki.
Keşke takip etseydin.
Bir daha alayım seçenekleri o zaman.
A. Vıtıcın. C. Berkrip. D. Kemalcan Parlak. E. Ramus 53.
Ya yazmıyor ki bu.
Salladım. Bilmiyorum dedim.
Tamam. Benimki pek gözükmüyor da müzisyen yaptım ben.
Sana bakayım.
Ne demiş?
D.
Kemalcan Parlak.
İkimiz de.
Ramus 53 pardon.
Tamam oğlum
Hadi lan orada.
Vallahi.
ben D dedim işte.
E. Ramus 53 E.
Hayır.
Kimdi bu? Şey mi? Laz olan mı?
Hı hı.
Aynen.
Allah onu <laughs>
<laughs> Ramus 53'ü tanımaya da ne bileyim.
tanıyorum da
Ben tanıyorum da.
Ha.
PUBG oynuyor değil mi o da?
Buna Uber geldi, Uber geldi. Uber geldi diyor ya.
Evet.
Ya
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakayım.
Hadi hadi yine iyisin çıksın.
sirke gelmesin de.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen iyisin.
İkinci vaka ne?
Ne o?
Ne?
Sirke.
Yumurta.
Sirke ya. Bana değiştirin artık yeter ya. Bıktım ben bu sirke.
Kanki fazla sert vurma bak oralara gitmesin. Ay ensem daha yumurta.
Arkadaşlar hiçbir şekilde uzatmadan yumurtayı kırıyorum kafasına.
Abi bu nedir ya? Şuraya bak, ayağıma geldi, koluma geldi.
<laughs> Bana sirke geldi yine ya. Sirke arıyor ya bir de. Al
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Gözlerini kapat.
Dur ben şunu alayım.
Şöyle dur.
Dur.
Gözlerine gelmesin.
Gözlerime gelmesin diyorsun, dur.
Şöyle dur.
Tamam. Kulaklarıma girdi lan.
Ay vallahi kulaklarına girdi. Dök oğlum biraz daha dök, geri zekalı.
Daha 3 soru daha var.
Dök biraz daha dök ya.
Daha 3 soru daha var.
Dinle beni ya.
<laughs> Bak gözlerine koymadım bilerek.
Adamsın lan.
Vallahi kör olmanı istemiyorum. Evet.
Sen körsün.
Direkt son sorumu da soruyorum. Soruyorum arkadaşlar. Hazır mısınız?
Sor, hazırız.
4 şıkkı geçmesin yine.
Tekrardan gösteriyorum.
Nasıl olsa yine bilemeyeceğiz. Ne soracaksın Allah bilir.
En sevdiğim PUBG oyuncusu.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Bana ne abi? Bana ne, bana ne?
Bunlar bu arada yayıncı.
He?
A. Doç, B. Amigo, C. Kaptan. Hepsi Kaos takımından.
Ama düşündüğüm yazmadı.
Mezarcıyı yazmadım, evet.
Nereden anladın ki ne? Oğlum seçenek yazsana. Salak gidiyor ismini yazıyor.
Harbi, dur.
Seçenekleri bir daha sor.
Bir daha alayım şıkları.
A. Doç, B.
Ay!
Amigo, C. Kaptan.
Yumurta leş gibi.
Kokar.
Yazmıyor.
<laughs> Cevabı bekliyorsun değil mi?
Kalemini ver.
Gözlerimin içine bakıyor belki cevabı veririm diye.
Tamam.
Nasıl anlaşabiliriz?
Ya.
Tam C yaptı gördüm.
Nasıl anlaşabiliriz?
Tamam.
C.
O gözükmüyor ama ben C yaptım.
Tamam A.
Vallahi Doç'tu. <laughs> A'ydı.
Oh be!
<laughs>
Oh be, yırttık. Vallahi yırttık. İyi bari sen.
Abi geçen zaten Doç'la ilgili bir şey söylemiştim sana.
Aynen oradan hatırlıyorum.
<laughs> Ben düşünüyordum acaba onu hatırlıyorum.
Doç. Arkandan çok seviyor. Söyleyeyim sana. İnşallah hadi yine iyisin çıkmaz ya.
<laughs> İnşallah o çıkar lan, ben üzülüyorum.
Dedim ya kesin o çıkar.
Allah'ım <laughs> Allah çıktı.
Allah'ım yarabbim ne dedim?
Ulan yırttım ha var ya.
Ya şom ağzıma tüküreyim ya.
Göster, kameraya göster.
Hadi yine iyisin.
Arkadaşlar yok öyle bir şans.
Ben de Okan'ın sorduğu soruyu soruyorum. En sevdiğim yayıncı.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
A. Jahrein, B. Jirox, C. Vıtıcın.
Vıtıcın kim?
Ferit.
Ne?
Ferit.
Ne yapıyor?
O CSGO falan oynuyor.
Diğerleri?
Jahrein.
Herkes kendi kafasına göre takılıyor ya.
Müzisyen değil mi Jahrein? A neydi? Bir daha söylesen sen.
A. Jahrein, B.
Komiserim, tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade var.
Islak ya o yüzden.
Ne usta?
Tamam.
Değişti. Vallahi cevabımı da değiştirdim.
Aa, benim kalemimi çaldı. Sen benim kalemimi aldın.
Hayır, bilmiyorum ki oğlum kim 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 kalemi ya.
Vallahi aldım.
Al bunu yaz, al bunu yaz bir şey.
Aa, sıfır lan. Evet.
Gösterdim mi Okan sana?
Evet. Mikrofon gözüktü mü bilmiyorum ama.
Ay
Yine göstereyim mi?
dur göster kardeşim.
C dedim ben Vıtıcın.
B.
A dedim anasını avradım.
Yemin ediyorum ilk Jirox dedim, sonra değiştirdim
Jirox. Yemin et.
Jirox kimdi?
valla.
Jirox Kemal Erik Dalı'nın bir üyesi.
Jirox Kemalcan'ın.
Ana benim şeyim nerede?
Bundan sonra takip edeceğim onları.
Bence de takip et.
Ceza şeyler nerede?
Hadi bismillah. Açıyoruz.
Kola.
<laughs> Kola. Gel değiştirelim.
Hadi. Al.
Bak hiçbir şekilde senin gibi ağlamıyorum Yasin.
Kim? Ben ağladım mı?
Aa, bu ne lan? Döktün mü?
Hepsi bitti.
Bitti mi?
Aynen öyle.
<laughs> Abi var ya. Bir yumurtam eksik pasta olmam için.
La geri zekalı insan haber verir ya.
Arkadaşlar biz niye birbirimize işkence yapıyoruz ki?
Geri zekalı, geri zekalı.
Biz niye daha cringe bir şey çekmiyoruz?
Ne mesela?
Mesela şey çekebiliriz. Gülmeme challenge yapabilirdik.
Aa, çok boş.
Ben Peaky Blinders'ın kaç sezonunu izledim?
Yeter artık, sorma bana, kırma kalbimi. Söyledim ya sana.
Kaç sezon ki bu?
Bayağı bir uzuyor ya. 6-7 tane. Herhalde 6-7 de geçiyordur.
Filmin adı neydi?
Peaky Blinders.
Film değil, dizi.
Göstereyim kameraya.
2 dedim.
Ben de iki dedim.
2.
Oh be şükür. 3 soru sordu, sıra bende kaldı.
Gerçekten mi?
2 tane sordum.
Tüh be.
İzlemeye en sevdiğim oyun hangisidir? A. GTA, B. PUBG, C. Minecraft.
Küçük arasında kaldım. Benim seçenek gözükmüyor. A dedim.
Tamam.
GTA.
A.
Aynen GTA.
Oh be.
<laughs> Şimdi sen geç.
Sıra bende mi? Soruyorum. Sabah uyandığımda ilk ne yaparım?
Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
A. Telefona bakarım. B. Pencereye bakarım. C. Tekrar yatarım. D. Sağa sola dönerim.
Şıkları bir daha alayım.
A. Telefona bakarım. B. Pencereye bakarım. C. Tekrar yatarım. D. Sağa sola dönerim.
Tamam.
Evet. Alayım.
A dedim ben.
Ben de pencereye bakarım yazdım.
Hadi öyle.
Niye bakarsın?
D.
<laughs> Çünkü hava karanlık ve aydınlandı mı?
Karanlıksa tekrar yatarım aynen. İnşallah hadi yine iyisin gelmez.
Bekle geliyorum.
Nişasta.
Oo süper.
Nişasta mı? Geçmiş olsun kardeşim benim.
Dur göstereyim de.
Senden bana kalan bir tek hatıra bu şarkı. Gözümde damla damla yaşlar akar söylerim. Aldığı her nefesin adı sensen olsun yerim. Yaşasam da ölsem de bir gün sana döneceğim.
Kaldır kafayı. Oo Enes Batur ikinci vaka. En sevdiğim ünlü. A. Murat Boz, B. Hadise, C. İbrahim Tatlıses. Dizimdeymiş.
Gözükmüyor ama ben İbrahim Tatlıses dedim bence.
Tamam. Evet sen.
Ben de Murat Boz dedim.
B. Hadise.
<laughs> Ben şaşırtmalıdır diye B demedim lan.
İbrahim Tatlıses'i bile bile yazdım zaten. Ver ya X. Yanıp sönüyor ne? Söyle kardeşim.
<laughs>
Söyle.
Allah!
Tekrar deneyelim.
Yemin et bakayım.
Tekrar hadi yine iyisin.
Sirke. Yemin et.
Vallahi.
Sirke.
Oğlum sen onu atmadan bence onu kullanıp duruyorsun.
Yemin ederim bak, yemin ederim bak.
Allah'ım yarabbim ya.
Orada bak, bak göstereyim.
Sirke.
Sirke mi geldi sana?
Ne?
Aha.
Şunu tut bakayım.
Lan ben yine yırttım ha.
Mikrofon nerede kanki?
Abi <laughs> niye bana denk geliyor böyle şeyler ya?
Ana. Okan.
Burada da var.
Tamam.
Gözüme gelmedi sürece hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Kokusu nasıl bakayım?
Ay, ay. Hepsini mi döküyorsun?
Hayır. Ne sorayım ki şimdi? Rahatız yani değil mi? Sıkıntı yok. Zaman konusunda.
Aynen.
Tamam. En sevdiğim futbolcu.
Oo.
A. Cenk Tosun.
Oo.
B. Quaresma.
Oo.
C. Ronaldo.
Ver bak. Tam yaz.
Evet. Ne yazayım?
Şıkları bir daha alayım.
A. Cenk Tosun. B. Quaresma. C. Ronaldo. Al. Benim son sorum muydu?
Hı hı.
İki sorum daha var ya, bu ilk soru.
Şıkları bir daha alayım.
<laughs> Son sorun hadi.
Şıkları bir daha alayım.
A. Cenk Tosun. B. Quaresma. C. Ronaldo.
Tamam.
Evet. Göreyim. Ben gösterdim zaten. B. Sen.
B.
Quaresma.
Aslanım benim Cenk Tosun. Yavrum benim. Everton'un gülü.
Cenk Tosun tamam.
Everton'un gülü. Cenk Tosun Beşiktaş'taydı. Everton'a sattılar 28 milyon ama. 25 milyon euroya mı ne?
Ver.
Hayırlı uğurlu olsun gençler.
Salla. Ay.
3 tane hadi yine iyisin çıktı değil mi?
Evet, iki tane kaldı. Yumurta kaç tane çıktı? İki tane sana, bir tane buna.
Hayır. 2 tane bana çıktı.
Bana hiç
Hayda, üç tane var onda.
<laughs> Sirke bir tane var.
Sirke iki bana çıktı.
Hayır. Bırak birini. Bırak birini.
Bir tane aldım.
Birini bırak.
Bir tane aldım.
Birini bırak.
Bir tane aldım lan.
La hayvan kaç tane alıyorsun? Aykut Elmas.
Bir tane aldım.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
<laughs> Ne? Yumurta mı?
ver ver artık bize geçti.
Ne? Tamam.
Arkadaşlar,
Bugünlük videonun sonuna geldik.
hayatımdaki tüm şansı kullanmış olabilirim.
Ne?
<laughs> Hadi yine iyisin.
Yemin et.
<laughs> Vallahi billahi.
Anasını satayım sana.
Hadi yine iyisin.
Yemin et.
Yumurta çıktı.
Oo.
Hadi bakayım.
Abi buna niye çıkmadı ya?
Ha dur lan.
Bili bili.
<laughs> Bili bili.
Gel bili bili.
Gel bili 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 bili.
Onları çek oradan.
Bu videodan en zararlı çıkan ben oldum var ya. Hadi lan.
Oğlum bana niye dönüyorsun ki şuraya ya? Zaten iki tane yumurta yedim.
Dik dur, dik dur.
Dik dur.
Tamam hadi. Lan vursana.
Oğlum sen niye öyle yaptın?
Ne bileyim.
Ben sana nasıl kırdıysa sen de onu öyle kıracaktın abi.
Elleme elleme, salak mısın ya?
Lan dursana.
İnsan gibi.
Ya.
Sen harbi hayvanlaştın.
Hayır oğlum ya.
Abi.
Okan.
İki tane yumurta yedim orada
Okan
<laughs>
değil.
intikamımı al Okan.
Kanki hiç merak etme.
Şey oradan ıslak mendil versene, elimi sileyim. Yazı yazacağız.
Bırak elini silme, boş ver.
Yazı yazacağım oğlum. Zaten kalem şey olmuyor.
İki tane yumurta yedim, bırak da yapayım yani.
Ana kabukları hala var lan.
Arkadaşlar hazır mısınız son sorulara?
Okan bir şey ver, elim yapış yapış oldu.
Yumurta kurudu üstüne.
Islak mendil ver.
<clears throat> Evet arkadaşlar soruyorum, hazır mısınız?
Hazırım, kalem ver de.
Al.
Olursa temizleriz geri.
Askerdeyken en sevdiğim yemek.
Evet.
A. Tavuk. B. Kırmızı et. C. Taze fasulye.
Yani bu.
<laughs> Böyle soru da sormazsın ya.
Hayır. Vallahi sormuyor. Evet.
A dedim ben.
Ben de abi.
İkinizi de tebrik ediyorum.
Oo vallahi süper.
<clears throat> En sevdiğim film.
Oğlum ben çok kötüyüm.
A. Kara Komik. B. Ben Kimim? C. Limit Yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbirinde izlemedim. Kara komik şey miydi? Cem Yılmaz'ın mı?
Aynen öyle.
Cem Yılmaz yapıyor bu işi. Kara komik, limit yetersiz.
Limit Yok.
Limit yok.
Tamam.
Şıkları düzgün söyle lan.
Limit Yok yabancı bir film.
Hı.
Ben Kimim de yabancı bir film.
Lan şıkları bir daha söyle.
A. Kara Komik. B. Ben Kimim?
Tamam.
C. Limit Yok.
Tamam.
Tamam. Tekrar. Oo. B.
C dedim ben.
B. Ben Kimim'i beraber izlemiştik lisede. The Who I Am Hacker filmiydi.
Bu ne dedi?
Ne? B mi yani?
B'ydi.
Oh be.
Abi
Oh be. Ben kimim?
Gel Doğukan. The Who I Am. Bilirsin ya.
Vay. Abi o şey komedi filmi değil ki ama.
Lisede komedi filmi değildi zaten.
ya en sevdiğim film dedi.
Hacker filmiydi.
Hadi hadi.
Ben
Ha doğru. Çocuğu dövüyorlar, kafasına bir şey giriyor çocuğun.
Dur, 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 dur.
o E-Boy'du o.
İki tane çıktı.
Ha.
E-Boy'du o filmin ismi.
Ben kimim neydi ya? Hatırlayamadım. Ne çıktı?
Lise 3'te izlemiştik valla yurttayken.
Oh be.
Nişasta. Aa.
Evet, soruyorum arkadaşlar. Birazcık kendime hakaret etmiş olacağım burada ama.
Ezildim arkadaşım de.
Hayır. <laughs> İlk ilişkim ne kadar sürdü? <laughs> İlk ve sondu bu arada bu. A.
Sanal mı?
Efendim?
Sanaldan mı?
Sanal mı gerçek mi?
Gerçek yani buluştun, gidip buluştun mu?
Gerçek sanalda ne? Evet.
Tamam.
Ha. El ele tutuştun mu?
O kadar olmadı.
Tamam.
İşte şey.
Tamam.
Ben ne söylüyorum? A 2 gün, B 1 hafta, C 1 ay.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayda. A.
A. <laughs> Ne oluyor lan hayvanlar?
Ben gidiyorum denize.
Hayvanlar.
Vallahi billahi ya. Saçmalama saçmalama.
Hayvanlar.
Yapma.
Hayvanlar.
Yapma ya.
Oğlum video.
Aman arka.
Kamera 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 kamera.
Lan gerizek. Oğlum burada bir şey yok mu?
Ya gitmeye çalışıyorum ya.
Ananı
Yapma ama yeter. Bak yumurtaya girme, yumurtaya girme.
Yasin ver şunu. Yasin kurban beni.
Vallahi yumurtaya girme. Oğlum kayıtta değiliz. Vallahi yas yapma.
Umurumda mı?
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bir zahmet beğenin, şu halimize bakın ya.
En zararlı ben çıktım yine ya.
<laughs> Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bize destek olmak için kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin lütfen. Hatta paylaşabilirseniz paylaşın.
Destek olun yani kısacası.
<laughs> Amaç destek olmak.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın.